Trigonometrinin bu dersinde yarım açı formüllerini, diğer ismiyle iki kat açı formüllerini göreceğiz. İlk yarım açı formülümüz sinüs fonksiyonundan. Sinüs iki A değeri sinüs A artı A'ya eşit. Sinüs toplam formülünden sinüs A çarpı kosinüs A artı kosinüs A çarpı sinüs A'dır. Bundan dolayı sinüsün iki kat açı formülü sinüs iki A eşittir iki çarpı sinüs A çarpı kosinüs A'dır. dört çarpı sinüs on beş derece çarpı kosinüs on beş derece ifadesinin değeri kaçtır? Bu ifadeyi sinüs yarım açı formülünden yazabilmem için başındaki dört çarpanını parçalıyorum. iki çarpı iki çarpı sinüs on beş derece çarpı kosinüs on beş derece yazıyorum. iki çarpı sinüs on beş derece çarpı kosinüs on beş derece sinüs yarım açı formülüdür. Bundan dolayı burası sinüs on beş derecenin iki katı otuza eşittir. Ve baştaki iki çarpanını da tekrar yazıyorum. iki çarpı sinüs otuzun değeri de bir bölü ikidir. iki çarpı bir bölü ikiden sonuç bir olur. Doğru cevap C seçeneğidir. sekiz çarpı sinüs yedi buçuk derece çarpı kosinüs yedi buçuk derece çarpı kosinüs on beş derece ifadesinin değeri kaçtır? Sinüs yedi buçuk çarpı kosinüs yedi buçuktan dolayı ben burayı yarım açı yazarsam sekizi parçalıyorum. dört çarpı iki çarpı sinüs yedi buçuk derece çarpı kosinüs yedi buçuk derece çarpı kosinüs on beş derece olarak yazıyorum. Bu ifadenin bu kısmındaki çarpanlar sinüs yarım açıya eşittir. Bundan dolayı dört çarpı yedi buçuk derecenin iki katı sinüs on beş derece olur. Çarpı devamında kosinüs on beş derece var. Burada da yine sinüs on beş derece ve kosinüs on beş dereceden yarım açı uygularsam dört çarpanını parçalıyorum. iki çarpı iki çarpı sinüs on beş derece çarpı kosinüs on beş derece. Burada sinüs yarım açı oldu. Buna göre iki çarpı on beş derecenin iki katı sinüs otuz derecedir. Sinüs otuz bilindik bir trigonometrik değerdir. Bunun için değeri yerine yazıyorum. bir bölü ikidir. Burada da iki çarpı bir bölü ikiden sonuç bir olur. Doğru cevap D seçeneğidir. Sinüs on derece çarpı kosinüs on derece çarpı kosinüs yirmi derece bölü sinüs yüz kırk derece ifadesinin değeri kaçtır? İfadeyi dikkatli incelediğimde burada sinüs on derece çarpı kosinüs on derece var. Bu ifadenin sinüs yarım açı formülü olabilmesi için başında iki çarpan olması lazım. İfadeyi iki ile çarpıp ikiye bölüyorum. Bundan dolayı sonuç değişmez. Burada artık sinüs yarım açı oldu. Sinüs yirmi derece olacak çarpı devamında da kosinüs yirmi derece var. Paydamızda da iki çarpı sinüs yüz kırk derece. Buradaki ifadeye baktığımda da yine sinüs yirmi çarpı kosinüs yirminin sinüs yarım açı olabilmesi için bu ifadeyi iki ile çarpıyorum ve ikiye bölüyorum. Paydaki ifade sinüs kırk derece olur.
Paydadaki ifademiz ise dört çarpı sinüs yüz kırk derecedir. Şimdi sinüs yüz kırk dereceyi de sinüs yüz seksen eksi kırk derece olarak yazıyorum. Bu da eşit olacak. Açı yüz seksen derece, fonksiyon isim değiştirmez. Sinüs kırk derece olur. Sinüs yüz kırk derece ikinci bölgede olduğundan işareti artıdır. Bundan dolayı sinüs kırk derecenin de işareti artıdır. Ve ifademi tekrar yazıyorum. Sinüs kırk derece bölü dört çarpı sinüs yüz kırk derece yerine sinüs kırk derece yazabilirim. Burada sinüs kırk dereceler sadeleşir ve işlem sonucu bir bölü dörde eşittir. Ve doğru cevap D seçeneği olur. sıfır küçüktür x'ten x de küçük pi bölü iki ve kotanjant x eşittir iki olduğuna göre sinüs iki x ifadesinin değeri kaçtır? Bu tür sorular için bir dik üçgen oluşturuyorum. Bu dik üçgenimde x açımı yazıyorum. Kotanjant x değerinden üçgenin kenarlarını yazıyorum. Komşu dik kenar iki, karşı dik kenar bir olacak. Hipotenüs de ikinin karesi artı bir beş, kök beş olur. Soruda bizden sinüs iki x isteniyor. Buna göre sinüs iki x'in yarım açı formülünü yazarsam iki çarpı sinüs x çarpı kosinüs x'tir. Sinüs iki x eşit olacak iki çarpı sinüs x değerini üçgenden yazıyorum. Sinüs x karşı dik kenar bir bölü kök beş çarpı kosinüs x değeri de komşu dik kenar iki bölü hipotenüs kök beş ve buradan sinüs iki x değeri dört bölü kök beş çarpı kök beş de beştir ve sinüs iki x değeri dört bölü beş olur. Doğru cevap D seçeneğidir. Şimdi de kosinüs fonksiyonu için yarım açı formüllerine bakıyoruz. Kosinüs iki a eşittir. Kosinüs fonksiyonunda toplam formülü kosinüs a çarpı kosinüs a eksi sinüs a çarpı sinüs a'dır. Bundan dolayı kosinüs iki a kos kare a eksi sin kare a'ya eşit olur. Ayrıca biz kos kare a artı sin kare a'nın bire eşit olduğunu biliyoruz. Bundan dolayı bu eşitlikte kos kare a'yı çektiğimizde bir eksi sin kare a'ya eşit olur ve kosinüs iki a açılımı bir eksi iki çarpı sin kare a'dır. Yine en alttaki eşitliğimizden sin kare a'yı çekersek bir eksi kos kare a olur ve burada da kosinüs iki a açılımını iki çarpı kos kare a eksi bir şeklinde yazabiliriz. Örnek soruyla devam ediyorum. bir eksi iki çarpı kos kare on beş derece ifadesinin değeri kaçtır? İfadeye baktığımda buradan kosinüs iki a açılımını kosinüs fonksiyonu cinsinden yazarsam iki çarpı kos kare a eksi bir olur. Bizim ifademizde ise bir eksi iki çarpı kos kare on beş derece var. Buradaki ifadeyi eksi parantezine alırsam eşittir diyorum. Eksi parantezinde iki çarpı kos kare on beş derece eksi bir olur. Ve burada parantez içindeki ifade kosinüs yarım açıya eşit olur.
İçerisi kosinüs otuz derece olacak. Parantez dışında da eksimiz var. Bu ifadenin eşiti eksi kosinüs otuz derecedir. Kosinüs otuz derece bilindik bir açı olduğundan kosinüs otuz kök üç bölü ikidir. Ve buradaki eksi işaretinden dolayı önüne de eksi yazıyorum. Bu ifadenin değeri eksi kök üç bölü ikidir. Doğru cevap A seçeneği olur. bir eksi iki çarpı sin kare altmış yedi buçuk derece ifadesinin değeri kaçtır? İfadeyi dikkatli incelediğimde buradaki ifadenin kosinüs iki A açılımının sinüs cinsinden yazılımına benziyor. Bundan dolayı kosinüs iki A bir eksi iki çarpı sin kare A'ya eşittir. Ve buradan kosinüs iki A eşit olacak bir eksi iki çarpı sin kare altmış yedi buçuk dereceye. altmış yedi buçuk derecenin iki katı kosinüs iki A'ya eşit olacak. altmış yedi buçuk derecenin iki katı yüz otuz beş derecedir ve bu ifade kosinüs yüz otuz beş dereceye eşit olur. Kosinüs yüz otuz beş derecede eksi kosinüs kırk beş dereceye eşittir ve eksi kosinüs kırk beş derecenin değeri de eksi kök iki bölü ikidir. Doğru cevap D seçeneği olur. Kos kare yirmi beş derece eksi sin kare yirmi beş derece bölü dört çarpı kosinüs yüz otuz derece ifadesinin değeri kaçtır? İfadenin pay kısmına baktığımda burası kosinüs iki a'nın açılımına eşittir. Kosinüs iki a'nın açılımı kos kare a eksi sin kare a'dır. Ve buradan kosinüs iki a eşittir diyorum. Kos kare yirmi beş derece eksi sin kare yirmi beş derece. Bu ifade kosinüs elli dereceye eşit olur. Paydamızda da dört çarpı kosinüs yüz otuz derece var. Kosinüs yüz otuzu da dört çarpı kosinüs yüz seksen eksi elli derece olarak yazarım. Ve bu da eşit olacak dört çarpı açı yüz seksen fonksiyon isim değiştirmez kosinüs elli derece olur. Kosinüs yüz otuz derece ikinci bölgede olduğundan işareti de eksidir. Ve son durumda kosinüs elli derece bölü eksi dört çarpı kosinüs elli dereceye eşit olur. Burada da kosinüs elli dereceler sadeleşir. İşlem sonucu eksi bir bölü dörttür. Doğru cevap D seçeneği olur. sıfır küçüktür x'ten x de küçük pi bölü iki ve tanjant x eşittir dört olduğuna göre kosinüs iki x ifadesinin değeri kaçtır? Bu tür soruların çözümü için bir dik üçgen çiziyorum. Burası doksan derece, bu açı x olsun. Tanjant x'ten üçgenin kenarlarını yazıyorum. Karşı dik kenar dört, komşu dik kenar bir olacak. Hipotenüs de dördün karesi on altı artı birin karesi bir, on yedi. Hipotenüs kök on yedi olur. Daha sonra soruda bizden kosinüs iki x istenmiş. Kosinüs iki x açılımından ifadeyi yazarsam kos kare x eksi sin kare x'tir. Ve buradan kosinüs iki x eşit olacak Kosinüs x değeri komşu dikkenar bir, hipotenüs kök on yedi bir bölü kök on yedinin karesi eksi sinüs x değeri de dört bölü kök on yedi ve bunun karesini alıyorum. Kosinüs iki x ifadesi bir bölü kök on yedinin karesi bir bölü on yedidir. Eksi dört bölü kök on yedinin karesi de on altı bölü on yedidir. Ve işlemlere devam ediyorum. Kosinüs iki x eşit olacak bir eksi on altı eksi on beş paydamız da on yedidir. Kosinüs iki x değeri eksi on beş bölü on yedi olur. Doğru cevap B seçeneğidir. Yarım açı formüllerine sonraki derste de devam edeceğiz. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Başarılar diliyorum.